Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz etli taze yeşil fasulye. Malzemelerimi göstereyim. 1 kilo yeşil fasulye, 400 gram kuşbaşı et, salça, pul biber, tuz, 1 baş soğan, 2 adet domates, sarımsak, 1 çay bardağı zeytinyağı. Yapmaya başlıyoruz. Etimizi tencereye bırakıyoruz. 2 su bardağı su ilave ediyoruz. 30 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Önceden yıkadığım fasulyeleri doğruyorum. Etim suyunu çekmiş. Sarımsağın yarısı buraya ekledim, yarısı da fasulye ekleyeceğim. Evet, pişirmeye bırakıyoruz. Kısık ateşte 40 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Evet, fasulyemiz suyunu vermiş güzel güzel. Mis gibi kokuyor, harika.
Ayrı bir tencereye yarım litre su bıraktık. Salçamı ekledim. Ocakta kaynamaya bırakıyorum. Evet, sosumuz hazır. Yemeğimizin üzerine ekliyoruz. Salçayla suyumuzu kaynattık. Suyumuzu döktükten sonra 10 dakika pişirdik. Yemeğimiz hazır. Altını kapatıyoruz. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.